Evet, o zaman başlıyoruz.
Evet.
Evet, e, bedenin içerisinde özellikle olanlar, yani öyle düşünenler rahat bir nefes alarak otursunlar koltuklarına. Hı hı. Ayakta olmasınlar, hı hı. İş yapmasınlar. Hı hı. Çünkü baygınlık hissi de olabilir çünkü. Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Dermon'a karşı, Aferik'e karşı, sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Dermon'a karşı, Aferik'e karşı, donat. Kolyas'a karşı, donat. Zuzula'ya karşı, donat. Dermon'a karşı, donat. Aferik'e karşı, donat. Kolyas'a karşı, donat. Zuzula'ya karşı, donat. Dermon'a karşı, donat. Aferik'e karşı.
Aleyna Kaliforniya'da çimlere uzanıyor. Ben yirmi liraya sahne alıyorum Aksaray'da. Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Ben size ne dedim oğlum?
Abi e, Müjdat konumunuzla ilgili mevzuyu sonradan uyandırdı bana. Biraz geç oldu, eşeklik yaptı. Konumunuzu bilmiyordum, özür dilerim. Şimdi tanıdım abi. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Demin ne dediniz lan? Amına kodumun.
Ah, abi elini ayağını öpeyim. Abi lütfen ya. Abi öyle. Abi lütfen. Abi lütfen dedim.
Oku. Ne yazıyor?
Ferhatlar ve köpekler giremez. Bu ne biçim şaka Pembe abla ya? Biraz ayıp olmuyor mu yani he?
Köpekleri seninle bir tuttuğum için alınırlar değil mi? Haklısın.
Özgür Bey, bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Aşırı mı burası? Çık git lan, çık git. Bu nedir ya? Ya dejavu oldum ya.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil. Gel bili bil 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 bili bil. Bakın burada ne gördüm bacım. Bil bili bil bil. Gel bili bil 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 bili bil. Bakın burada ne gördüm bacım. Bil bili bil bil. Gel bili bil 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 bili bil. Bakın burada ne gördüm bacım. Bil bili bil bil. Gel bili bil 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 bili bil. Bakın burada ne gördüm bacım. Do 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 Doberman. Do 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 Doberman. Do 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 Doberman. Do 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 Doberman.
Ne oldu lan yavşak? Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım aklınızı alırım. Biz semt çocuğuyuz yavrum.
Kardeşim arkadan vurdun mu önden böyle sallanacak.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir.
Sen niye boş duruyorsun? Bağırsana lan ibne.
Run.
Kardeşim arkadan vurdun mu önden böyle sallanacak. Öncelikle hastayı domaltıyorsunuz. Aman aman ne yardımı kardeşim? Benim kendime ayrım yok.